Merhaba arkadaşlar. Bugün annemle bulduğum bir tane oyun oynayacağız. Hı?
Annemle diyor ama babasıyla buldu. Yalan söylüyor. Hadi gel bakalım.
Ne?
Kim başlıyor?
Ben mi başlayayım?
Evet, Sultan Hanım Tumbası.
<laughs>
Kelime oyunu oyunumuzun adı.
Evet.
Değil mi?
Hı hı.
Ya da neydi? Ne diyordun sen?
Kendi türettiğimiz
Kendi türettiğimiz bir tane oyun.
bir tane oyun.
Evet, bilmece, kelime bilmecesi diyordun.
Bilmece, kelime.
Kelime var.
Hadi bakalım.
Evet, şimdi ben başlıyorum.
Hı hı.
Neyle başlayayım? En kolayla başlayayım.
Tamam.
T ile başlıyor.
T.
T.
Eşya.
Telefon.
Hayır.
Televizyon. <laughs>
Ben de telefon diyecektim.
Evet.
<laughs>
Ben bildim. Ya lütfen jüriciğim oraya yazar mısın?
Şu anda babam bildi. Şu an babam bildi.
Bir 10 puan yazabilir miyiz oraya?
Evet. Ahmet Bey'e 10 puan ekledik.
Soruyorum.
Evet paşam sor.
Soruyorum.
Sor bakalım.
K.
K.
Evet.
Eşya mı?
Kalem.
Evet.
Bildim. Bir 10 daha yazalım oraya.
<laughs> Ama olmaz ki.
Şimdi ben soruyorum değil mi? İkinize de eksi.
Evet, sen soruyorsun.
Evet tamam.
Evet. Ben şimdi soruyorum.
Sen sor.
B ile başlayan bir şey. B. B ile pardon.
B, B,
B.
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 B, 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 B.
Eşya. B.
Ne olabilir bir? Eşyaymış. Eşya mı?
Evet eşya. Neden bu kadar şaşırdın?
Bilye. <laughs>
Yok tosuncuk. <laughs> Yok buruncuk.
Bir. Peki ipucu iste Doruk.
İpucuyu söyledim ya, eşya dedim işte.
Eşya mı?
Kullanılıyor.
Ben buldum.
B.
Bilge. <laughs>
Bilge de kullanılıyor aslında. Bilge adam hani tarzında ama değil.
Değil galiba.
Pes edin tamam, pes edin tamam, pes edin. Bilemediniz. Çok kolay.
Doruk'un bileceği bir şey değil mi?
Tabii ki, tabii ki, tabii ki, tabii ki senin de bileceğin bir şey.
Kolay bileceği bir şey galiba.
Söyleyeyim mi?
Cam.
B O.
Hayır oğlum, cam değil.
B ile başlıyor.
B ile başlayan.
B, B, B.
Sen bilirsin genelde.
B.
Sen bilirsin genelde. Doruk. Sen bilirsin genelde.
Buldum. Ben buldum.
Hayır sana göstermedim ki. Hayır Doruk.
<laughs>
Doruk sen bilirsin, sen bilirsin. Bilgisayar, bilgisayar, bilgisayar.
Yazı. Bilgisayar.
Yazalım doğru 10 puan.
Yazalım oraya 15 puan.
<laughs> Kimden?
Evet, bende mi sıra?
Dedelerden mi torpillisin oğlum?
15 puan annem.
Tamam.
15 puan mı ya?
Evet, 15 yazdım. Dur düzelteyim, 10'du. 15 yazıyorum Doruk'a.
Hadi yapıştıralım.
Tamam. Ben soruyorum. Değil mi?
Sor.
Evet sen soruyorsun.
Yo ile başlıyor.
Yo, yo.
Yo, eşya.
Yoma.
Ye?
Yoma.
Yok, değil.
Eşya yo ile başlıyor.
Yo ile başlayan bir eşya.
Yorgan.
YouTube.
Ne?
YouTube.
Yok.
Yorgan.
Yorgan, evet babam bildi. <laughs> Baban çabuk biliyor.
Yazalım yazalım.
Yazalım yazalım.
Yazalım oraya.
18 puan yazalım.
<laughs> Tamam. Evet, kim soruyor şimdi?
Evet.
Evet, Dorukçuk soruyor.
Doruk mu soruyor? Evet, Doruk sorsun.
Evet.
Sultan Hanımcığım soruyor.
Ben sordum. Şimdi sıra
Bir de
Sıra sende ama artık oğlum hadi.
sende.
Sıra sende şimdi.
Ahmet Beyciğim soruyor. Bir de Doruk Beyciğim
Hadi Doruk Beyciğim soruyor şu anda.
Hadi sor bakalım.
soruyorum.
Hı.
Ta.
Ta.
Evet.
Ta ile başlayan tavan.
Evet.
<laughs>
Yazalım oraya lütfen.
Yazalım oraya 10, 10, 11, 8.
Böyle giderse baban hepimizi geçiyor ama.
Siz küçük kalıyorsunuz.
Dur, evet.
Yarışmacı bekliyoruz, yeni yarışmacılar.
Tamam, sende sıra. Sen soruyorsun şimdi.
Evet, ben soruyorum. Ku ile başlayan bir şey, eşya.
Ku.
Ku.
Ku ile başlayan eşya. Kulak.
<laughs>
<laughs> Kulaklık.
Kulaklık mı?
Ku ile başlayan eşya. Düşün bakalım.
Kulaklık.
Ku ile başlayan bir şey.
Kulp.
Diz.
Oğlum. Ku ile başlayan bir şey.
Ku.
Genelde sen çok kullanıyorsun Doruk.
Ha. Tahmin ettiğim şey mi acaba?
Bilemem.
<laughs>
Söyle onu kulağına.
Söyle. Kumara.
Ha, tabii ki değil.
Değil mi? Ne kullanıyor ki başka? Kumbaraya.
Tamam, pes ettiniz mi? Doruk pes et oğlum.
Ediyor musun pes?
Etme.
Etmez. Hayır.
Etmezsen tamam, etmeyin abi. Etmeyin. Ben bu işin ithalatını, ihracatını minimum şeylerini yapıyorum.
Doruk'un çok kullandığı bir eşya ama.
Evet.
Ne kullanıyorsun? <laughs> Kuyla başlayan.
<laughs>
Ku.
Taklidini de yapabilirim.
Yap bakayım.
Anne! Anne! Hadi gelir misin? İsmini söylemedim sadece. Sen mutfaktasın, sürekli bir iş yapıyorsun. Anne! Anne! Şunu yapar mısın?
Ne o ya? <laughs> Hatırlayamıyorum.
Tamam, pes edin. Pes et, tamam. Sen pes et aşkım.
Etme. Etme anne.
<laughs>
Ama bul o zaman.
Etme. Düşünüyorum.
Söyleyince zaten şok olacaksınız. Şok şok şok. Söyleyeyim mi?
Ha.
Kumanda.
<laughs> İkimize de 10 puan ama ben söyledim değil mi oğlum?
Tamam.
Evet.
İkimize 10 puan. Çak.
Bir sürü şey yaptım. Bırak da bil yani, anladın mı?
Dur dur dur. Bekle bekle bekle.
Dur annesi dur. Beraber beraber. Doruk'la beraber. Sen de yap, tut annesi.
Evet dur. 1, 2 yapmayacağım.
Biri yaptın.
10.
Tamam.
Bu 10.
Oraya da 10.
Cansu'ya 10. Ahmet Bey sordu zaten.
Tamam hadi.
Evet şimdi sıra bende mi?
Evet, son dönme.
Ahmet Bey.
Tamam bir dakika.
Son parti.
Ahmet Bey'de sıra. Sıra Ahmet Bey'de.
Hı.
Ahmet Bey'de sıra.
Sıra bende oğlum.
Ahmet Bey'de.
Tamam sen ortaya gel.
Şimdi.
Moderatör muydu?
Ahmet Bey'de.
<laughs>
Moderatör.
Ahmet Bey'de.
Ne sorayım, ne sorayım, ne sorayım.
Sıra Ahmet Bey'de.
Sağ ile başlıyor.
Sıra Ahmet Bey'de.
Tamam dur oğlum. Anne soruyor sonra.
Sağ ile başlıyor.
Ne?
Sağ ile başlıyor.
Sağ.
Eşya değil.
Eşya değil. Ne?
Ne? <laughs> Sen bileceksin. Ya da babam bilecek.
Eşya değilse ne ama?
Yani yenebilen bir şey diyeyim. Anca.
Yenebilen bir şey.
Sağ ile başlıyor.
Pizza.
Sağ ile başlıyor.
Sarımsak.
Hayır değil.
Salata.
Ha, yok değil. Doruk.
Efendim?
<laughs>
<laughs> Sağ ile başlıyor.
Tahmin ettiğim şey mi acaba?
Yeniliyor ama yutulmuyor.
Tahmin ettiğim şey mi acaba?
Ne? Söyle bakayım.
Söyle.
Yeni.
Sakız.
Evet.
<laughs>
<laughs> Sakız dedi. Aferin lan. Aferin oğlum.
Evet.
Yazıyorum.
Yaz bakalım.
Sıfır verdirttin bana ha.
Yazıyoruz.
Şimdi görürüz Cansu Hanım.
10. Ben sordum. Yok buna 0.
Ha sıfır ver ver. Ver acıma ver.
<laughs> Tamam.
<laughs>
Göreceğiz şimdi. Sen soruyorsun oğlum.
Koy kalemi şimdi.
Şimdi sen soruyorsun. Hadi oğlum.
Sana 2 2 10 verdim bu
2
0 2
arada.
2 10. Tamam hadi.
verdi sana.
Hadi bakalım sor.
Hadi sor bakalım.
Su.
Suyla başlıyor.
Su.
Hayır.
<laughs>
Kendisi su'la başlıyorsa su olmaz.
Nasıl kendi? Tamam neyse.
Ha, cümle suyla başlıyorsa.
Suyla başlıyor. Eşya mı?
Hayır, yanlış sordum.
<laughs> Yanlış sordum diyor.
<laughs> Ne? Neyle başlıyor?
Hadi oğlum.
Mu.
Mu.
Mum. Mum.
Mu.
Evet.
Ben bildim. Yazar mısın? Sen kendine sıfır yaz lütfen.
Yazıyoruz.
Anne de yapsın. Beraber hadi.
Cansu'ya 0 yazıyoruz.
Cansu'ya sıfır yazıyoruz. Ahmet'e 20 mi?
Ahmet'e 20.
Gerçekten sıfır yaptı oraya.
Sıfır yap.
Ahmet'e 20.
Maşallah. Maşallah.
Evet.
20 yazıyorsun anne bana.
Tamam hadi oturalım oğlum.
Tamam. Doruk sordu değil mi?
Doruk sordu.
Tamam. Şimdi?
Son parti. Ben soruyorum, bitiriyoruz. Evet.
Gö ile başlıyor.
Gö.
Gö.
Göz.
Ben de gözleyecektim.
Eşya bu oğlum.
Eşya. Gö ile başlayan eşya.
Evet, eşya. Gö. Babanın taklidi mi yapıyorsun Doruk?
Evet.
Evet.
Gö ile başlayan eşya bulur musun Doruk?
Bulmaya çalışıyorum.
Var mı burada?
Yalnız söylemiş olmuyorsun.
<laughs> Doruk beni kendine mi karıştırdın oğlum?
Gö. Gözlük.
Çok bilmiş, bilmiş gibi de gözlük.
Eşya dedin.
Yok kafam.
Yok burnum.
Yok burnum, burnum.
Yok gözüm gözüm.
Gö. E ama sen hiç bulamıyorsun.
Bu sefer pes edin abi. Bu sefer söylemem daha. Sen de söylemedin.
Etmem.
Edin abi. Ben de kazanırım yani. Beni kaç kere sıfır verdirttirdiniz.
Göl.
Eşya göl mü?
Ne bileyim. Aklıma geleni söylüyorum.
Açıl susam açıl gibi bir şey bu da Doruk.
Açıl sen aç, açabilirsin sen de.
<laughs>
Öyleymiş diyor. Göbek.
Göbek de bir eşya galiba.
Gö. Ben bulamadım. Ben pes.
Aa, pes etti.
Sen bulabiliyor musun?
Hayır. Ben de ben.
O zaman.
Pes. Gömlek, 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 lek.
Ay gömlek var burada.
Gömlek, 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 lek.
Senin gömleğin var ya. Nasıl bilemedik?
Evet, hadi oğluşum.
Soruyorum.
Son, bu son. Doruk da soruyor, tamam. Bana yaz hayatım. Hadi sor oğlum sen.
Soruyorum.
Bana niye sıfır veriyor?
Tamam tamam tamam.
Allah Allah.
Sakin. Düzelttim.
Tabeladan yaptın bana. Hadi oğlum.
Hayır.
Soruyor musun? Ben sorayım mı yoksa?
Soruyor musun Doruk'cum? Hadi.
Soracağım ama sana daha uzun puanı yazdım.
Hadi bakalım. Uzun puan yazdım bana, hadi.
Hadi sor bakalım.
K.
K.
Hı hı.
Kalem.
Eşya mı?
Hayır. Eşya. Eşya.
Eşya.
Kablo. <laughs>
Evet.
Ya hemen oraya bakıp hemen söylüyorsun ama ya.
Yazarım.
Ver.
Hadi toplayalım, ondan sonra bitirelim.
Tamam.
Tamam. Tamam oldu oğlum. Anneye ver şimdi.
Yazılım senin.
20, 40, 50, 60, 70.
70.
Siz yıkılıyorsunuz.
Soru. Soru 35.
Hayır, Doruk daha fazla. Doruk'a 90.
90.
Doruk'a 90. Aa, Doruk birinci oluyor. Hayatım sen 20. Birinci Doruk oldu.
Evet, hadi videoyu kapatalım.
Küçük oyun.
Kapatalım mı?
Tamam hadi.
Hadi kapatalım.
Ne söylemen gerekiyor?
Bak bakayım. Bay bay arkadaşlar. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Beni takip etmeye devam edin.
<laughs>
Beğeni ve yorumları unutmayın.
Ne?
Beğeni ve yorumları unutmayın.
Beğeni ve yorumları unutmayın.
Allah'a emanet.
Bye.
Bay bay.
Bay bay.